Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çöl gezisi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşım ile gidiyorum. Bakın. Ta şu taraflarda falan çok uzakta gördüğünüz gibi ev. Ben dayandıracağım bazı kısımlarda videonu. Öyle öyle inşallah gidip çatacağız. Bu arada video başlamadan önce kanalıma abone olup videoda like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu aralar desteğiniz bayağı iyi geliyor. Yani bu desteğiniz için çok sağ olun. Bana ne kadar destek olursanız benim motivasyonum artıyor ve ben videoyu enerjik başlıyorum. Gördüğünüz gibi şimdi de aynı şekilde. Bu arada hava biraz kötü. Yani sesim biraz kötü gelebilir. Bakın şöyle. Ben bazı kısımlarda durduracağım. Onun için yani öyle öyle geçeceğiz eve. Bu arada bayağı uzakta evleri. Dün bir tane video paylaştım. Güzel 20, 23, 24 like geldi. 28 abone yaptınız beni bu arada. Bunun için de çok sağ olun. Bu arada arkadaşlar, benim arkadaşım biliyorsunuz Ali'yi tanıyorsunuz. Can Dostlar hesabı. Onun hesabını da altta linkini koyacağım. Ona da gidip abone olmayı unutmayın. İnşallah o da 100 abone olur. Ben de 50 abone olup canlı açarım ve öylelikle güzel güzel oyunlar falan oynarız. Brawl Stars, Roblox, ne bileyim. Güzel oyunlar oynarız. Gördüğünüz gibi. Böyle bir tane yer. Ve burada da ben varım. Ve hava da o kadar iyi ki, iyi değil de kötü ki, yani bayağı güneşli. Yürümek adamı yoruyor. Ter, ter basıyor adamı. Ben buralarda dayandıracağım şimdiden çünkü yoruldum. Ve yeniden başlayacağız videoya. Evet arkadaşlar, başladık. Gidiyoruz.
Ben hava durumuna baktım. Hava durumu sanırım 20, şimdi bilmiyorum kaç ama ben ilk baktığımda 20, 27 miydi, 25 miydi, öyle sıcaklıkta bir hava. Güneş olmadığına bakmayın. Arada bir güneş çıkıyor. Tezden iniyor aşağı, bulut kaplıyor onu. Onun için hava değişimliği olabiliyor. Baksanıza şuralara. Ne güzel yerler. Bu arada benim gittiğim yer nasıl söyleyeyim? Bayağı uzak bir yer. Ben şimdi size göstereceğim. Mesela bakmayın şöyle torpaklı yerlerden gidiyoruz. Önde yola çıkıyoruz ve oradan dümdüz gidiyoruz. Yani araba falan yok yolda. 2-3 tane tır falan var, orada durmuşlar orada. Bakın şurada şöyle böyle şeyler var, bilmiyorum bunlar neler. Bakın. Gördüğünüz gibi böyle bir şey var. Burada insanların tarlaları. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Bu sanırım bilmiyorum ne. Ama aklıma biliyorsunuz ne geliyor. Kaz falan gibi. Bakın şöyle. Şöyle ağaçlar falan var. Valla yolumuz buraya uzak. Gittiğimiz yol. Arkadaşlar bakın size söz veriyorum. 50 abone olunca hem canlı açsam hem de oyun videoları paylaşmaya başlayacağım. Brawl Stars'tır, Roblox'tur. Siz bana altta yorumlarda yazarsınız. Ceza videoları bilmiyorum ne zaman gelecek. Ceza videoları çekecek miyim, çekmeyecek miyim bilmiyorum. Ama ben de çekmek istemiyorum. Neden derseniz, mesela bazı arkadaşlarımız yazıyor su falan hakkında, mesela bir dakika falan tut. Arkadaşlar çünkü benim böyle bir hastalığım var. Yüreğim bayağı hızlı atıyor. Mesela biraz kasmıyorum ya. Hemen yani çok hızlı atıyor yüreğim. Onun için ben öyle videoları falan çekebilmiyorum. Ama öyle güzel başka başka içerikler üretebiliyorum. Vallahi konuşa konuşa da arkadaşlar bayağı geldik.
Şu an video 6 dakika oldu. Ben bazı yerlerde durdurduğum için az olabilir. Belki yani 15 dakika 20 dakika olacaktı video. Ben 6 dakika yaptım. Bu arada arkadaşlar bu videonun yorumuna yazıyorsunuz. En sevdiğiniz renk ne? Ve en sevdiğiniz YouTuber kim? Kendinizden başka yani. Eğer videonuz falan varsa kendinizden başka kim en sevdiğiniz YouTuber? Yorumun altına yazıyorsunuz. Bu arada ben de haberdar yapayım. Can Dostları hesabı 12.40'da falan öyle video atacak. Dükkana gitmek videosu. Gidip onun videosunu falan da like atmayı unutmayın. Görüyorsunuz yani benim de onunla videolarım falan var. Burada duracağız. Ben burada duracağım biraz. Ben burada videoyu arkadaşlar durduruyorum. Çünkü cihaz da kızdı. Güneşle beraber. Onun için ben burada durduruyorum. Yolda sizle görüşürüz. Neyse. Evet arkadaşlar, geldim. Biraz orada duraklattım. Çünkü bayağı yoruldum. Yeniden devam ediyoruz. Yakında ben böyle bir tane piknik videosu çekeceğim. Eğer olursa da çekeceğim. Yani size söz vermeyeyim. Çünkü ya çekerim ya da çekmerim. Çünkü karar vereceğim. <clears throat> Videonun bazı kısımlarında bu yollarda falan konuşmayacağım. Yani sadece yolu izleyin. Arkadaşlar ben videonun o kısmında durdurdum çünkü orada iş gidiyordu. Ben o fabrikada çekecektim. Güzel bir tane büyük bir tane fabrikaydı. Ben orayı çekecektim. Ama çekemedim. İş gidiyordu. Yani insanlar bana bakacaktı. Onun için şöyle gidiyoruz. Bakın uzun yol. Ta önde. Ta önde. Şimdi ya şuradan insan geliyor bakın. Ta şurada, orada.
Görüşeceğiz. Ben bazı yerlerde durduruyorum. İnsanlar falan geçiyor. Şimdi öyle bir sanırlar ki ben bunları çekiyorum. Onun için durduruyorum. Bakın burada böyle yerler falan var. Böyle borular falan var büyük. Size göstereceğim. Bakın. İçi böyle. Baksanıza oğlum, içine bak. Neyse. Arkadaşlar yine susacağım. Siz sadece yolu izleyin. Ben gördüğünüz gibi 2-3 tane araba falan geçiyor ve şöyle size dediğim gibi şurada tır var. Orada duruyor. 2 tane falan vardı. Birisi gitmiş. Bir tanesi kalmış. Numarasını çekmeyeceğim. Şöyle şuralara çekeceğim. Bakın gördüğünüz gibi insanlar burada yazıyor. Bakın 2-3 tane araba falan geçiyor. Mesela burada size söyleyeyim. Gittiğim yolun ismi şöyle göstereyim. Bu arada böyle söyleyeyim. Benim bulunduğum yer Azerbaycan. Ve ben Azerbaycanlıyım. Sorarsanız neden Türkçe konuşuyorsun? Arkadaşlar bazı Türk kardeşlerim bu videoları izliyor. Onun için onlar Azerbaycanca bilmediği için ben onlarca Türkçe konuşuyorum. Ben burada dayandıracağım, araba geliyor. Arkadaşlar sorarsınız neden ben araba gittiğinde videoyu durduruyorum. Çünkü insanlar öyle bilir ki ben onların plakasını falan çekiyorum onun için. Bu arada ben az önce videonun bazı kısımlarında değil, videonun sanırım ortasında falan söyledim. Sevdiğiniz renk, sevdiğiniz araba ne? Araba ne lan? Sevdiğiniz YouTuber kim? Ben de yoruma yazdım. En sevdiğim YouTuber kim? Renk ne? Gördüğünüz gibi böyle mahalle var. Sonu da var mahallenin.
Bakın gittiğim yolun her yerinde ismi yazılıyor. Gördüğünüz gibi burada bazı kısımlar silinmiş. Evler falan var burada gördüğünüz gibi. Bildiğiniz araba yolu ama buradan çok araba falan gitmiyor. Neden söylersiniz? Nedeni ben de bilmiyorum. <laughs> Bakın gördüğünüz gibi benim gittiğim yol az kaldı, biraz kaldı, biraz kaldı. En sonunda gördüm, en sonunda bir tane mahalle var, oraya gireceğiz ve oradan artık yetişeceğiz. Evet arkadaşlar, artık ben buralarda videoyu durdurup artık bitireceğim çünkü yetiştik. Bu mahallenin sonunda sonuna kadar gideyim, orada bitireceğim videoyu. Yine ikinci defa söylüyorum arkadaşlar, lütfen kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. 50 abonede bir canlı atayım var ya, öyle güzel olur. Sizinle güzel güzel oyunlar, sohbet falan ederiz. Mesela Brookhaven'de, Roblox Brookhaven'de RP yaparız. Güzelce. Bakın. Böyle yerler. Ben bunun sonunda artık video bitireceğim yani. Bu arada böyle gezme videolarını istiyorsanız videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoya eğer 25 veya 30 like gelirse böyle videoların devamı gelecek. Gidelim şöyle. Benim de halimi görüyorsunuz. Artık ölüyorum yani. Bayağı yoruldum. Neyse. Hadi devam edelim yolumuza. Şu an video 14 dakika oldu. Ben yani videoyu durdura durdura oldu 14 dakika. Yoksa durdurmasaydım bir saat olurdu video. Öyle bir yol. Çünkü uzun yoldu. Ben çünkü bazı uzun yollarda kıstım. Durdurdum. Hem elim yoruldu kamerayı tutmaktan, hem de ki biraz bir yerde durdum.
Geldik. <clears throat> Burada ustalar falan işliyor onun için. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geldik. Bura. Artık ben burada videoyu bitiriyorum. Neyse. Arkadaşlar, böyle videoların gelmesi için kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Yani baya baya söylüyorum. Neyse arkadaşlar, sağ olun.